Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden hoş geldiniz. Renault 19 Alize motor. Araçta benzin kokusu var. Özellikle bagajı açtığımızda çok aşırı derecede içine benzin kokusu veriyor. Hatta bayağı bir yoğun. Şimdi arkadaşlar komple sistemi, benzin sistemini kontrol edeceğiz. Muhtemelen depo üzerinde kaçaklar var. Çünkü şuradan hemen <clears throat> yüksek basınç borusundan baktığımıza göre şuradaki boru bizim giriş borumuz. Buradan orijinal boru. Hiçbir şekilde terletme falan vesaire bir şey gözükmüyor. Şuradan başlıyor. Aşağı doğru gidiyor. Şimdi kaldıracağız birazdan. Aşağıdan da kontrol edeceğiz. Kaldır oğlum. Dükkanın ışıklarını yak. Aracımızı kaldırdık arkadaşlar. Şuradan hortumlar görüyorsunuz. Hortumlarda herhangi bir bozukluk yok. Kendi zaten orijinal pres baskı hortum arkadaşlar. Baskı. Şunlar yine aynı şekilde depodan gelen geri dönüş, geliş, geri dönüş, benzin degajörü dinlendirme şeyinin geri dönüşü. Bu da mevcut. Şurada az bir şey bir terleme olmuş burada. Ama neyin terlemesi net belli değil. Şimdi buradan böyle geliyor arkadaşlar. Buradan kendi orijinal yerinden zaten benzin kaçağı almış olsa buraları %100 terledir. Benzin kaçağı çok farklı bir olaydır. Hani hemen kendini belli eder yani. Burada şurada bir ara bir hortumumuz var. Bakın mesela şu hortumlarda çok şüpheci olacaksınız. Kendi orijinal hortumu değil. Sonradan takma küçük bir parça hortum. Şurada da var. Yine aynı şekilde. Buradan baktığımızda buralarda da herhangi bir problem vesaire gözükmüyor. Çok ince bir kaçakta tespit yine bayağı bir zor oluyor. Ve buradan herhangi bir problem buraya kadar yani gözle gözükür bir problem yok. Emin olmak için, yani bunu emin olmak için arkadaşlar arabayı çalıştıracağız. Tekrardan bu sistemi kontrol ettikten sonra deponun üstü şamandıra, bazen tüpün Sabitleme vidalarını atarken depoyu delebiliyorlar. Farklı şeyler de olabiliyor yani. Civata atıyorlar vesaire bir şey. Depoyu delebiliyorlar. Bu koku oradan da yani delikten de vida yerinde takılı olsa bile delikten de meydana geliyor arkadaşlar. Oğlum indir, biriniz arabanın içine binin. Arabayı benzinle çalıştırın. Aracımız şu anda benzinle çalışıyor. Bu arada bayağıdır bir video atamıyorduk arkadaşlar. Yani gerçekten de Allah'a çok şükür işlerimiz yerinde. İşimiz olsun da hani ona göre biz video gene çekeriz veyahut da çekemezsek de yapacak bir şey yok. Yeter ki işlerimiz iyi olsun. Çok şükür işlerimiz iyi. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Şimdi benzinde çalışıyor araba. Tekrar kontrol edeceğiz. Bu taraflardan, şuradan herhangi bir, yine diyorum, herhangi bir kaçak yok. Pompamız çalışıyor. Pompamızın sesini buradan duyabiliyorum. Bir ingileme sesi arkadaşlar, bakın. İnşallah sizler de duymuşsunuzdur. Şimdi herhangi bir telletme vesaire buralarda kaçak olmadığı için şimdi ne yapacağız? Biraz daha çalıştıracağız tabii ki arabayı. Hemen istop etmeyeceğiz. Bir daha kontrol edeceğiz. Belki ilerleyen dakikalarda sızıntılar meydana gelebilir. Ondan sonra eğer gelmezse şayet istop edip depomuzu aşağı alacağız arkadaşlar. Uzun süre çalıştırmamız sonucunda hiçbir yerde kaçak göremediğimiz için arkadaşlar depomuzu söküyoruz. Tabii ilk önce deponun içindeki benzinin bir miktarını almak zorundayız. Çünkü tahminime göre depo şu kısımlarda bir yerde, yarıda. En azından 18 litresini alırsak 18 litrelik bidondan açarken üstümüze başımıza akmaz. Yani en azından yarısını boşaltmış oluyoruz. Şu anda doluyor tenekemiz. İçine bir şuradan hemen dolu hortumunu söküyoruz arkadaşlar. İçine bir boru salıyoruz. Eğri bir boru. Normal bildiğiniz ağzımızda çekiyoruz. O şekilde dolduruyoruz. Şu anda doldu.
Tamam.
Başka getir oğlum. Erkut yazıyor ya. Al onu. Hadi çabuk hadi. Oğlum onu koy çabuk hadi. Hadi hadi. Şu honiyi getir la Tufan. Hızlı olun bazı şeylerde ya.
Yani bir şey olduğu zaman hızlı davranın. Bu özellikle bu konularda milli servet, adam bunun döküldüğünü görse, yani o kadar fazla da dökülmedi ama arkadaşlar. Yazık günah. Milli servet. O kadar fazla dökülmedi. Zaten dökülen hemen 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 uçtu. Da çok fazla yoğmuş zaten. Bizi kandırdı. Al onu. Şimdi depoyu sökeceğiz. Komple aşağı bir alalım. Depoyu sökmek için rahat çalışmak istiyorsanız arkadaşlar ilk önce işletme lastiğini alacaksınız. İşletme lastiğinin demirini alacaksınız. Sonra da çevre civatası var. Zaten muhafazası yok. Muhafazası olmadığı için daha önceden çok darbeler almış. Evet arkadaşlar, depoyu aldık. Şu alandan da gördüğünüz gibi benzin kaçağının nereden yani benzin kokusunun, benzin kaçağının nereden geldiğini anlamışsınızdır arkadaşlar zaten. Ama bakın yine daha önceden bakın bura delinmiş bir civata silikonlamışlar. Tamam, etrafında kaçak olmayabilir ama benzin bu silikon falan dayanmaz arkadaşlar benzine. Dyson silikon dayanmaz. Benzin çalkalandıkça bu kaçırır. Bakın şuradaki izi görüyorsunuz mu? Bak, buradaki iz, depo bu şekilde, arabanın arkasında bu şekilde duruyor. Baktığınızda oradaki izin oraya çöküntü yapmış bakın. LPG'nin demiri, bakın LPG'ye atılan demirler, vidalar, bakın bu tarafta da mevcut. Şuraya boruyu soktum ben. Aynı şekilde şunun aynısından. Karşısında da zaten iz var. Bakın şurada. Neredeydi o? Ha, şurada iz var arkadaşlar. Bunlar meydana getirmiş. Bakın. Burada şamandıranın üstünde muhtemelen bakın daha önceden tahminimize göre zaten yani bu tarz yerlerden kaçıyor arkadaşlar. Şunun çevresinden, birleşme noktasından bakın buralarda var. Şöyle göstereyim. Şurada daha yoğun. Şu iç kısmından bakın buraya civata atılmış. Muhtemelen bu civata da üstten vida atıldı. Uzun bir vida daha önceden. Burayı deldi. Burayı deldikten sonra depodan koku geliyor deyip söktüler. Burası bir civata salladılar bu şekilde. Aynı şunun gibi. Kesin bunu yaptıkları zamandır. Deliği kapatmaya çalışmışlar. Lakin depo değişecek arkadaşlar. Bu depoya hiçbir şekilde artık güven olmaz. Koku yapar bu devamlı. Şamandıralara da bakacağız, sökeceğiz. Şamandıralarda da herhangi bir sıkıntı varsa şamandıralarda da değiştireceğiz.
Deponun yenisini aldık arkadaşlar. Bugün ayın 16'sı 16.11.2012 tarihinden bu depo arkadaşlar, ben tarihini söylüyorum, tekrardan söylüyorum. Bu 3 ay sonra, 1 sene sonra, 2 sene sonra usta bize depo lazım aynı fiyattan mı diye sorulmasın diye fiyatını da vereyim ben size. Bu depo arkadaşlar 16.11.2012 tarihinde 11. ayın 16'sında 2012'sinde 1350 TL arkadaşlar depo. Sıfır depo. Sızdırmazlık testi yapılmıştır. Oto santral, yakıt deposu Türk malı arkadaşlar. Yerli üretim. Şimdi şamandıralarımızı alacağız. Şamandıralarımızı elden geçireceğiz. Ondan sonra bunun montajını gerçekleştirip bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bağlantısını hepsini yaptım. Şamandırayı bulamadık. Şu şamandıra yok. Komple yok yani. İçinin benzin pompası var. Şu pompa, şu da benzin seviyesini gösteren asıl şamandıra bu. Şu da benzin pompası. Şurada dediğim gibi videonun başında gördüyseniz şurada bir deliğimiz var. Vida atmışlar. Muhtemelen tüpü sabitlerken, LPG'yi sabitlerken buraya delik oluştu. Söktüler, oraya bir civata sıktılar. Ama orayı halledeceğim ben. Şimdi şu kenarlar bizim için önemli. Şuradaki kenarlar, köpüğü gördüğünüz gibi köpüğü yaptık. Bu şekilde. Şuraları tıkıyoruz. Diğer iki delikten de çıkabilir. Bizim şuradaki deliğimiz hariç, yaklaş oğlum buraya yaklaş. İyice şöyle köpükleri al. Şuradaki bakın, şuradaki deliğimiz haricinde hiçbir yerde oynama vesaire bir şey yok arkadaşlar. Hatta şuradaki deliğe de tutalım. Şu çıkış zaten. Benzin pompasının otomatiğinin çıkışı. Parmağımız yetişmiyor. Tut. Hafif bas. Bas. Arkadaşlar depo şuradan kamerada gözükmüyor ama depo şişiyor yani. Şuradan hafiften şişme yapıyor. Yani basınç güçlü. Ama hiçbir yerde kaçak yok. Şimdi tekrar burayı kurutacağız. Balata spreyine temizleyip deliğimizi de halledeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra montajını gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar kaportacıya götürdük.
Oradan geliyoruz. Şunu şimdi yeni yaptım. İran yapıştırıcısı bu. Kaportacıda plastik kaynak yaptırdık. Deliği doldurduk. Yine de güven vermedi. Ne olur ne olmaz diye. Şeyden sonra da buraya üstüne ben şurada kardım hatta. Sadece şu alanda deliğimiz. Hatta şurada noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şura yüksek. Bakın şurada tam parmağımın ucunda yüksek olduğu yer. Plastik kaynağı yaptırdık. Sonrasında ise güzelce İran yapıştırıcısıyla burayı doldurdum arkadaşlar. Şu anda 0'a 0 kaçak. Yapıştırıcı daha donmadı. Yapıştırıcısı donsun. Ondan sonra hemen montajını gerçekleştireceğiz. Arabamızı çalıştıracağız. Bagajın içine bakacağız bakalım kokuyor mu kokmuyor mu. Şimdi arkadaşlar şu anda araç benzinle çalışıyor. Burayı açmıştık. Havalanıyordu. Şu anda yok. Biraz daha burada olduğu yerde çalışsın. Bunu şimdi bagajı örteceğiz. Bunu bir çalkalandıracağız tabii ki. İçindeki benzini çalkalandırmamız lazım. Yani ne yapacağız? Virajlara böyle sallaya sallaya, direksiyonu sallaya sallaya filan gezeceğiz. Şu anda bizim dükkanın içine benzin döküldüğü için, dükkanın içinde de benzin koktuğu için burada anlaşılmıyor. Birazdan dışarı çıkartıp deneyeceğim. Gezeceğim. Tabii bizim denememiz fayda edeceğini zannetmiyorum çok fazla. Tabii müşteri de denedikçe bir hafta içerisinde, yani 3-4 gün içerisinde, bir hafta içerisinde koku gidip gitmediği net bir şekilde belli olur. Bu şekilde işlemimizi sonlandırdık. İnşallah sizlere de fayda olur. Sistemde bunların benzin kaçıracak yer altını vurup orijinal bir yeri patlatmadıysanız arkadaşlar, orijinal yerleri patlatmadı kaçaklar ya şu enjektörlere giren borularda, şurada alttan şasenin oradan kısa bir borular var birer metrelik. Şu iki tane, biri geri dönüş, biri geliş. Eğer orada bir sıkıntı yoksa bu araya da bir yere vurup patlatmadıysanız %100 iki yer. Ya depo, deponun üstü, deponun üstünde civata atılmıştır. Bakın buradaki o civataları kestim bu arada. Bu şeye gelen fazladan bakın şu bacağın civataları. Şu civatalar. Bunların alttan kestik ispirelle. Ya da şamandıranın bu bulunduğu bölgeden bakın. Bakın deponun her yeri, bakın gördünüz mü? Her yeri temiz, kuru. Buradan çalkalandıkça telletme yapıyor, koku yaptırıyor arkadaşlar içeriye. Depoda da delikleri var zaten. Şamandıranın üstünde de delikleri vardı. Siz de gördünüz. Bu şekilde koku yaptırıyor. Özellikle şu kenarlar arkadaşlar. Bakın bura birleşme noktası. Bu kenarlardan vermiş çoğunluğu. Özellikle şu bölgeyle şu bölge çok vermiş. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.